Aman hocam diyor, sınıfa profesör girer girmez ilk şeysi nerede o Allah? Allah ne demek yirminci asırda? Kimin önünde yatıp kalkıyorsunuz? Ayıptır, yakışmazdır diye başlar. İşte bu gibi, bu gibi dinsizler, imansızlar, hayasızlar bu memleketin canına okudular. Bugün televizyonda siz de işittiniz. Pişmanlık yasası var. Talebe geçinen birçok zavallılar hapse düşmüş, suç işlemiş, yürekleri yanıyor. Diyor ki biz hapise düştük, biz eylem yaptık, yaptıranların hepsi daha yaşıyor. Hiçbirisine bir şey yapılmadı. Yılana av veren yaşıyor. Evet, evet inşallah. Ahlar yerde kalmayacaktır. Bu gençliği bozanlar da yakalanacaktır inşallah. Belalarını göreceklerdir, cezalarını çekeceklerdir. on sekiz yaşında, on dokuz yaşında, yirmi yaşında Anadolu'nun bağrından kopmuş bir genç Ankara'sına, İzmir'ine, İstanbul'una okuyup memleketine faydalı bir şahıs olmak için çalışıyor. Bakıyorsun orada Allahsızlık öğretiyor, dinsizlik öğretiyor, imansızlık vesairesi. Ne zaman Milli Eğitim Bakanı ilan etse biz din dersini uygulamalı yapacağız, tatbiki yapacağız dese, talim kurulu bakarsın ki başını kaldırır. Efendim, bu ne demek? Uygulamalı demek, abdest almak demek, namaz kılmak demek, Kur'an okumak demek, bu da laikliğe aykırı. Alçak namussuz değil. Her türlü rezalet, diskotekleri vesaireleri, talebeleri sinemalara götürmek, talebelere olur olmaz baleler öğretmek ve onların eline kalem yerine silah vermek vesairesi aykırı değil de namaz kılması aykırı, Kur'an okuması aykırı, abdest alması aykırı değil mi? Bu zihniyetten nasıl bir gençlik çıkar? Söyleyin bana, bu zihniyetten nasıl bir gençlik çıkar? İşte böyle bir gençlik çıkar.
Bana diyorlar hocam acı şu kurbandan konuş. Niye? E birçokları var ki Müslümanların kurban bayramına kanlı bayram, kızıl bayram diyorlar. Bir bayramımız var, mübarek. Buna dil uzatmayıcı duramazlar. Ben de gördüm gazetelerde. Efendim işte bu kadar cana kıyılıyor. Bu kadar milli servet gidiyor. Nasıl bayram bu? Bizim dövize ihtiyacımız var. Bunları dışarı göndersek bu koçları daha iyi olmaz mı diye. Biz cevap veriyoruz.